Herkese merhaba, ben Simge, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Hız kesmeden vloglara devam ediyoruz. Bugün Erdal Şef'le hem balkon sezonunu açıyoruz hem de bayağıdır yapmak istediğimiz Asya mutfağını yapacağız. Dumpling var, Çin mantısı, yanına edamame yapacağız. Aynı zamanda bir de noodle yapacağız. Hem de fıstık ezmeli noodle. Fransız usulü tart. Bunu ilk defa deneyeceğim. Balkon güzel, yaz geldi dedik. Hava kararmaya başladı. Neyse hava sıcak zaten. Akşam orada oturacağız. Böyle bir sunsette güzel kokteyllerimizi yudumlarız dedik. Gün batımı dedik. Güzel bir şekilde bugünü geçireceğiz. Umarım siz de keyifle izlersiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden abone olup izlemeye devam edebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Tart hamurumuza geçiyoruz. Ben bu tarifi Instagram'da bir sayfadan buldum. Bu sayfayı Instagram'da etiketleyeceğim zaten. Oradan bakabilirsiniz. İnanılmaz güzel tarifler paylaşıyor. Sanırım eğitimini Fransa'dan almış biri. Ben de dedim ki bunu bir deneyeyim. O yüzden tarifi de önümde açtım. E, tart hamurunda kullanacağımız şeyler iki yüz elli gram un, elli gram badem unu, yüz yirmi beş gram soğuk tereyağı, doksan gram pudra şekeri, bir tutam tuz, bir büyük yumurta ama benim yumurtalarım şöyle küçük olduğu için bunlar küçük. iki tane böyle kullanacağım. Minimum bir saat streç filme sarılı dolapta beklemesi gerekiyor. Tatlı yapıyorsanız mutlaka hassas tartı almanız gerekiyor. Yani onun dışında yaptığınız tatlılardan güzel bir sonuç beklemeyin. Üzgünüm. yüz yirmi beş gram soğuk tereyağı, bu bayağı soğuk ama bunu birazcık bekleteyim dışarıda. Şimdi ben bunları bir kendi içinde bir karıştırayım. İyice karışsın. Şöyle tereyağını küp küp doğrayacağım. Öyle içine atacağım. Malzemeleri kum kıvamına getirdikten sonra aparatımı değiştirdim. Şu hamur aparatı olacak. Bir tane büyük yumurta olması gerekiyor. Ben o yüzden bir tanesinin yarısını alacağım. Şunu bir kırdık mı? Şöyle yarısını ekleyeceğim.
Şimdi bu minimum bir saat dolapta dinlenmeye gidecek. Dumpling hamurunda kaynar su kullanmamız gerekiyor. O yüzden iki yüz mililitre suyu kettle'a döküyorum. Bunu kaynatıp içine dökeceğim. O sırada da iki buçuk su bardağı unu hemen haznemize alalım. Şöyle birazcık karıştırıyoruz ve kaynar suyu ekleyip hamur haline getireceğiz. Asya mutfağı dediğimize göre buzlukta şöyle bir edamamem var. Benim en sevdiğim, en pratik şeylerden biri fasulye arkadaşlar, bildiğiniz. Buna bir de sos yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Sıcak suyumu aldım tavama. Üzerine bunları dökeceğim ve haşlayacağım. Bu kadar basit. Şimdi bu bizim mantımızın iç harcı. iki yüz gram kıyma var. Yarım su bardağı havuç, bir su bardağı ince dilimlenmiş lahana. Bunların hepsi ince. iki tane taze soğan var. Bir diş sarımsak var. Şöyle bir yemek kaşığı soya sosu var. Yarım yemek kaşığı da susam yağı var. Tartımızın fındık püresi için işlemlere başlıyoruz. yüz elli gram şeker, elli mililitre suyu aldım. Burada bize gerekli olan ne var biliyor musunuz? Buyurunuz, termometre, mutfak termometresi. Bu olmadan maalesef olmuyor. Bu ikisini yüz on sekiz dereceye gelene kadar kaynatacağım. Sonra da içine fındık ekleyeceğim. Evet, bakın edamamelerimiz burada. Edamameler oldu. Şimdi onu bir alalım. Bu kaynasın. üç yüz gram fındığı bunun içine atıyorum. Hızlıca karıştıracağım. Tava değişikliği. Fındıklar iyice suyunu saldı. Şu an karamelize oldu. Son bir kez daha şuraları alır mısın aşkım, gösterelim. Evet, harika karamelize. Bayağı uzun sürüyor. Evet, bütün şeklinde. Biraz dağıt.
Yayayım mı?
Evet. Yay. Aynen. Şimdi ilk önce kenarlarını oklavayla iyice inceltiyorum.
Sonra biraz suyla kenarlarını ıslatıyorum. Kıymamdan alıyorum. Kapattım. Katladım, kapattım. Katladım, kapattım. Ben kıymayı çok koyduğum için biraz zor oluyor. İçini ittiriyorum. Evet, kıyma biraz taştı. Şöyle şekil veriyorum. Bu sefer az kıymayla deneyelim. Katladım, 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 katladım. Evet, az kıymayla da böyle. Dip sosumuz hazır. Bunun içine ne koyduk aşkım?
Taze soğan, soya sosu, pirinç sirkesi.
Hı hı. Hı hı.
O kadar.
Susam yağı var mı?
Susam yağı koymadım. Biraz koyabiliriz ama.
Evet. Mantılarımız bu şekilde hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Burada noodle'ı pişirecek. Çünkü fıstık ezmeli bize harika bir noodle yapacak.
Evet. Aynen.
Ben de burada Çin mantısını kızartacağım. Öncelikle tavaya birazcık yağ döküyorum. Fazla bile oldu. Sonra Çin mantılarını buna dizeceğim. Sonra içine de su ekleyeceğim. Buharlaşacak. Zaten izleyeceksiniz şimdi. Bu şekilde haşlanacak. Erdal Şef sosa geçti. Fıstık kullanacak mısın aşkım?
Fıstığı en son kullanacağım.
Tamam.
Susam yağı. Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı pirinç sirkesi.
Hı hı.
Evet, noodle okeydir. Bunun hala pişmesini bekliyorum. Bakın şişti, görüyor musunuz?
Hı.
Evet, sarımsak. Bir diş.
Aha, bir diş.
Suyu ekledikten sonra altını biraz kıstım. Şimdi bu buharda oluyor. Geçen gün Ikea'ya gittik ama bulamadık. Bulsaydık mükemmel olacaktı. Bu buharda pişmesi için onların bir şeyi var. Ne denir? Tencerede değil, böyle bambudan bir kapaklı bir şey. Maalesef yoktu ya. Yoktu. O kadar çok aradım ki. Yoksa bugün efsane olacaktı. Tam buharda onunla pişirecektik. Kızartmayı ilk önce altını kızartıyorsunuz. Sonra biraz su ekliyorsunuz. Üzerini kapatıyorsunuz. Hafif buharda üstü olmuş oluyor. Altı oldu. Sadece üstünü bekliyoruz. O yüzden hamuru ince yapmak çok önemli. Tavada biraz zor oluyor. Şuramı da hafif yaktım. Çok gözükmüyor ama ben canım acıyor yani. Ben acısını hissediyorum. Güzel bir gün bence aşkım, e, sunset'i kaçırmayacağız.
Öpücük sahnesi. <laughs>
Sahnelerin hiçbirini koymuyorum. Kesiyorum. Buraları hep es geçiyorum. Belki bunu da koymam, bilmiyorum.
Çünkü dumplingler de hazır sayılır.
Çok korkutucu.
Tart hamurumuza geçiyoruz. Şöyle dolapta beklettiğim hamurum vardı. Şimdi bunu iki yağlı kağıt arasında açacağım. Şimdi elime şöyle bir tereyağı aldım. Kalıbıma yağlıyorum. İyice yapışmaması için. Bu şekilde yüz yetmiş derecede on beş dakika pişireceğim. Hazırladığımız bu fındıkları püre haline getireceğiz. Ama bir kısmını ayırmamız gerekiyor bunların. Üzerinde kullanacağız. Kıvamımız aynen böyle olacak. Çok güzel gözüküyor. Kremayı ısıttım. Kaynamayacak. Sadece ısınacak. Hemen çikolataları atıyorum.